Zengin aileler çocuklarına erken yaşta para yönetimi, yatırım ve finansal özgürlük gibi konularda kritik bilgiler aktararak onların hayatta daha başarılı olmalarını sağlamakta. Ancak ne yazık ki bu dersler çoğu zaman fakir veya orta sınıf ailelerde pek konuşulmaz. Bu bilgileri öğrenerek siz de kendi hayatınıza uygulayabilir veya çocuklarınıza aktararak onların gelecekte daha sağlam bir finansal temele sahip olmasını sağlayabilirsiniz. Zengin aileler çocuklarına paranın nasıl çalıştığını öğretmeye küçük yaşta başlarlar. Paranın sadece harcanan bir şey olmadığını, onun değerini veya neye karşılık elde edildiğini anlarlar. Ev masraflarını, vergileri, gelir ve giderleri tartışarak çocuklarını finansal olarak daha bilinçli bireyler haline getirirler. Ancak fakir ailelerde para çoğunlukla bir tabu konusudur. Çocuklar para hakkında sadece yeterli paramız yok şeklinde konuşmalara şahit olurlar ve parayla ilgili olumsuz duygular geliştirirler. Zengin aileler ise çocuklarına parayı bir araç olarak görmeleri gerektiğini öğretir. Zengin insanlar varlıkların size para kazandırdığını, yükümlülüklerin ise sizden para aldığını iyi bilirler. Zenginlik yaratmak için daha fazla varlık edinmeye odaklanırlar. Bir evi veya arabayı sadece sahip olmak için almazlar. Bu varlıkların onlara nasıl gelir getireceğini düşünürler. Fakir insanlar ise genellikle parayı kazanır ve hemen harcarlar. Aldıkları şeylerin onları nasıl fakirleştirdiğini fark etmezler. Oysa zengin insanlar aldıkları varlıkların kendilerine sürekli gelir getirdiğinden emin olurlar. Mesela bir daireyi alıp kiraya verirler ve bu kira gelirini yeni yatırımlar için kullanırlar. Zengin aileler çocuklarına dünyada kimsenin onlara bir şey borçlu olmadığını öğretirler. Zengin bir ailede doğmuş olmak avantajdır ama bu avantajı korumak ve büyütmek için kendi emekleri gereklidir. Zengin çocuklara başarının sadece aileden gelen parayla sürdürülemeyeceği öğretilir. Yani ailenizin serveti olsa bile sizin kendi başarı hikayenizi yazmanız gerekir. Aksi halde ikinci ya da üçüncü nesilde o servet hızla eriyip gider. Zengin insanlar çocuklarına erken yaşta sosyalleşmenin önemini öğretirler. Çocuklar başkalarıyla nasıl iyi iletişim kuracaklarını ve nasıl kabul göreceklerini erken yaşta öğrenirlerse bu onlara hayat boyu avantaj sağlar. İnsanlar sizi severse ve çevreniz genişlerse iş fırsatlarından tutun da dostluklara kadar pek çok kapı önünüze açılır. Başarılı bir hayatın temellerinden biri insanlarla iyi iletişim kurabilmektir. Zenginler çocuklarına gelirlerini nasıl arttıracaklarını öğretirler. Fakir insanlar genellikle harcamalarını nasıl kısacaklarına odaklanırlar. Ancak bu düşünce yapısı sizi bir yere kadar götürür. Zenginler daha çok kazanmanın yollarını ararlar ve bu kaynaklarını bu hedef doğrultusunda kullanırlar. Zenginlik yaratmak için yeni gelir akışları yaratmaya ve varlıklar edinmeye odaklanmak gerekir.
Alışkanlıklar, zenginlerin çocuklarına öğrettiği en değerli becerilerden biridir. Günlük alışkanlıklar uzun vadede büyük değişimler yaratır. İyi alışkanlıklar geliştiren çocuklar hayatları boyunca bu alışkanlıkların faydasını görürler. Örneğin spor yapmayı ya da düzenli olarak kitap okumayı alışkanlık haline getiren bir çocuk bu alışkanlıkların sağladığı avantajlarla hayatta daha başarılı olur. Zenginler çocuklarına kötü alışkanlıklardan kaçınmaları ve olumlu alışkanlıkları geliştirmeleri gerektiğini öğretirler. Parayı sadece bir araç olarak görmek zengin olmanın en temel derslerinden biridir. Zengin insanlar parayı bir problem çözücü olarak görürler. Yani para onların ihtiyaçlarını karşılar ancak hayatın tek amacı para değildir. Fakir insanlar ise parayı sıklıkla sorunların kaynağı olarak görürler. Oysa zenginler parayı nasıl kullanacaklarını bilirler ve hayatlarını iyileştirmek için bir araç olarak görür. Zenginlik uzun vadeli bir oyundur. Fakir insanlar genellikle hemen zengin olma hayali kurar. Bir piyango kazanmayı ya da miras kalmasını beklerler. Ancak bu tür mucizevi olaylar gerçekleşse bile parayı nasıl yöneteceklerini bilmedikleri için kısa sürede yine fakirleşirler. Zengin insanlar çocuklarına uzun vadeli düşünmeyi, sabırlı olmayı ve zenginliğin zamanla birikerek geldiğini öğretirler. Zenginler bilgiye yatırım yapmanın uzun vadede en karlı yatırım olduğunu bilirler. Çocuklarını sürekli öğrenmeleri gerektiğini, becerilerini geliştirmelerini ve kendilerini daha değerli hale getirmeleri gerektiğini öğretirler. Bilgi uzun vadede her zaman para getirir. Fakirler ise genellikle bilgiyi değil paraya odaklanır ve bu yüzden finansal başarıya ulaşmakta zorlanırlar. Zengin olmanın merkezinde yatan derslerden biri parayı sizin için çalıştırmayı öğrenmektir. Fakir insanlar zamanlarını paraya satarlar, yani çalışarak para kazanırlar. Zenginler ise parayı kazanmak için zamanlarını harcamazlar. Yatırım yaparak, varlıklar edinerek paranın onlar için çalışmasını sağlarlar. Pasif gelir elde etmenin yollarını bulur ve bu yolda zenginliklerini büyütürler. Zenginler büyük sorunları çözen insanların büyük kazançlar elde ettiğini bilir. Tekrar eden ve basit işleri yapmak yerine büyük problemleri çözmeye odaklanırlar. Bu da onlara finansal başarı sağlar. Çocuklarına sorun çözmenin hayatlarında nasıl büyük farklar yaratacağını öğretirler. Zenginler zamanı boşa harcamamayı öğretirler. Diploma peşinde koşmak yerine gerçek dünyada değerli olan becerilere yatırım yapmayı tercih ederler. Eğitim sistemi her zaman geleceğin ihtiyaçlarına uygun değildir. Bu yüzden zengin insanlar çocuklarını gerçek dünya deneyimleriyle donatmaya çalışırlar. Zenginler borcun kötü bir şey olmadığını, doğru kullanıldığında zenginlik yaratabileceğini bilirler. Çocuklarına iyi borçla kötü borcun farkını öğretirler. İyi borç varlık edinmeye ve para kazanmaya yarar. Kötü borç ise sizi fakirleştirir.
Pareto prensibi yani 80-20 kuralı bir olayın ya da sonucun %80'inin o sonuca neden olan faktörlerin sadece %20'sinden kaynakladığını ifade eder. Zenginler bu prensibi hayatlarının her alanında uygulayarak daha az çabayla daha büyük sonuçlar elde etmeyi hedeflerler. Bu prensip sadece iş dünyasında değil, kişisel gelişimden zaman yönetimine kadar pek çok alanda kullanılabilir. Örneğin bir iş yerinde üretilen gelirin %80'i genellikle müşterilerin %20'sinden gelir ya da bir şirketin başarısında büyük katkı sağlayan işler çoğunlukla yapılan işlerin sadece %20'sini oluşturur. Zengin insanlar bu gerçeği erken yaşta kavrar ve çocuklarına da öğretirler. Bu sayede zamanlarını ve enerjilerini en verimli şekilde kullanmayı öğrenirler. Zenginler sürekli olarak hayatlarında en çok değer yaratan aktiviteleri bulmaya ve o alanlara odaklanmaya çalışırlar. Gereksiz detaylara zaman harcamak yerine hangi adımların onlara en büyük getiriyi sağlayacağını belirleyip çabalarını o yönde yoğunlaştırırlar. Örneğin bir girişimci işinde hangi stratejilerin en fazla kar getirdiğini belirleyip diğer gereksiz faaliyetleri azaltabilir. Böylece hem iş hayatında hem de kişisel yaşamlarında daha büyük başarılara daha az eforla ulaşabilirler. Pareto prensibi aynı zamanda mükemmelliyetçilikten kaçınmayı da teşvik eder. Zenginler %100 başarıya ulaşmak için çaba sarf etmek yerine %80'lik bir başarıyla tatmin olmayı ve en önemli işleri tamamlamayı tercih ederler. Böylece kalan zamanlarını daha önemli projelere ve kişisel gelişimlerine ayırabilirler. Bu prensip zaman yönetimi ve verimlilik konusunda ciddi farklar yaratabilir ve hayatın her alanında büyük sonuçlar doğurabilir. Son olarak zenginler paranın her sorunu çözemeyeceğini ve insanın karakterini değiştirmeyeceğini çok iyi bilirler. Para, maddi rahatlık sağlayarak bazı problemleri çözer. Ancak insan ilişkilerinde, mutlulukta veya iç huzurda tek başına belirleyici değildir. Bu yüzden zengin aileler çocuklarına paranın sadece bir araç olduğunu, gerçek değerin karakterde ve insani ilişkilerde olduğunu öğretirler. Mütevazılık zenginler arasında sıkça vurgulanan bir değerdir. Onlar paranın kibir yaratmaması gerektiğini, aksine sorumluluk getirdiğini bilirler. Bu nedenle zengin ebeveynler çocuklarına başkalarına karşı saygılı ve nazik olmanın maddi varlıklardan daha önemli olduğunu anlatırlar. Para geçici olabilir ancak kişilik, dürüstlük ve insana verilen değer kalıcıdır. Başarının sadece maddi ölçülerle değil, insanlara nasıl davrandığınızla da ölçüldüğünü unutmadan hareket ederler. Kendi başarıları ve zenginlikleri ne olursa olsun diğer insanlara saygılı davranmak ve onlara değer vermek zengin ailelerin çocuklarına kazandırdığı önemli bir hayat dersidir. Bu tarz merak ettiğiniz veya görmek istediğiniz içerikler varsa yorumlarda önerebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.